Büyükşehir'e büyük destek. Tarım ve hayvancılığın başkentine modern tesisler yakışır. Artık zeytinyağından höşmerime, kolonyadan yağcı bediralısına, Dursun Bey lokumundan Ayvalık tostuna, Balıkesir'in doksan sekiz yerel ürününe de destek veriyoruz. on ikinci çağrı döneminde dört yüz seksen dokuz milyon euro hibe desteği. Son başvuru on Mart iki bin on dört. Detaylı bilgi için sizleri Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Balıkesir İl Koordinatörlüğü'ne bekliyoruz.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından Yıldız Mahallesi'nde iftar düzenlendi. İftara Altı Eylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu, AK Parti Altı Eylül İlçe Teşkilatı ile yaklaşık beş yüz kişi katıldı.
Kaçtık. Yukarılara çıktık, sağa gittik, sola gittik. Eyvah eyvah eyvah. Sakın duyma. Hasan Başkan peşine takıldı.
Yıldız Mahallesi Muhtarı Faiz Kayacan bu tür organizasyonların geleneksel hale gelmesi gerektiğini vurguladı.
İftar yemeği olarak Büyükşehir Belediye'miz düzenlemiş. Kendilerine çok teşekkür ederim.
Bunu geleneksel hale getirmeyi düşünüyor musunuz?
İyi olur tabii geleneksel. Daha önce de ben zaten şeyde mahalle olarak yapıyordum.
Mahalle olarak yapıyordunuz. Evet.
Ama bu şimdi Ramazan'da bu aylara geldiği için iftar yemeği olarak daha güzel oldu. Mahalle sakinimiz de ilgi gösterdi. Allah razı olsun hepsinden, bak doldu sandalyemiz.
İftara katılan Altı Eylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu da hep birlikte ve kalabalık iftarların önemine dikkat çekti.
Teşkilatımızın mahallelerde e, kurmuş olduğu, açık havada kurmuş olduğu iftar yemeği. E, halkımızla beraber böyle sokaklarda, mahallelerde, meydanda iftar etmekten son derece mutluyuz, bahtiyarız. Muhtarımız yanımızda, teşkilat burada, vatandaş burada. E, Ramazan ayı rahmet ayı, Ramazan ayı bereket ayı, Ramazan ayı cehennemden azat olma ayıdır. E, gerçekten e, bu tür etkinliklerin e, devamını diliyoruz. E, arkasındayız, takipçisiyiz.
Okunan ezanın ardından hep birlikte oruçlar açıldı.